Bunlar çok basit ya. Bunların sırası kaç? Adamlar rütbeye bak. Birisi 5 yıldız Mareşal. Neredeyse rütbeleri benim iki katım kadar ama oynamayı bilmiyorlar. Eskiden rütbesi iyi olan eştiriyordu, şimdi öyle bir şey yok. Nerede? Abi <laughs> biz sanki yorum aldık. Başar sen çalışıyor musun? Sen çalışıyor musun? Lan bir de çalışmıyor lan. Lan işe gitmiyordum ya ben. Hayır. Nerede? Nerede? Görmüyorum abi adamı. Abi ben adamı yerini bulacaktım da ben şey bekledim. Adam orada olsa Başar'dan söylemesini bekledim. O yüzden ya sen söyledin de şimdi belki ses yanıltıyor bazen. Abi bir kişi daha var orada. Arka gelebilir. Başar reste kanka, bir hafta oldu ama. Geldi. Helal. Abi bence sende bir şey var. Bazen çünkü bütün rakipler sende lock oluyor. Ama MS'in güzel. Yok. B1 üstü. Tüba'da gitti. 144 Hz mi vardı? Yani çıkmadan vuruyorsun diyor bana. 144 Hz monitör. Hertz ne kadar yüksekse o kadar erken görüyorsun adamı.
Hı hı. Aynen öyle. Yo, lag değil. MS değil. Şey, monitör sağlam. Mesela 144 Hz monitör varsa rakip çıkıyor mesela tünelden. Onu ondan önce görüyorsun. Basıyor mu? Çıkma çıkma. Gel kanka. Res geldi. Geldi. E geldi. Kanka çok şey, duvara yaslansaydın ya keşke. Adam duvara yaslanarak geldi. Sen solda kaldın biraz. Keşke sağ taraf solundaki duvara yaslansaydın. Üstten geleni indireceğim. Ya baby üstte. Baby üstte. Baby üst arkadan girdi. Arkadan girdi. Uf Kadir abi. Hı hı. Ya monitör şey değişiyor. Onda da oluyor. Gene ya şöyle işte daha hızlı. Şimdi oyun bitsin anlatayım abi. İşarete geliyorum. Kaç kişi abi? Burada. Bunun 150 MS'i vardı onun. Ne bileyim ben. Belki bizde lag olabilir.